Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızda uçan tavşan Tüylü'nün macerasını dinleyeceksiniz. Masalımız başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum sizden. Masalımız şimdi başlıyor. İyi seyirler dileriz. Bir zamanlar, uzak bir ormanda, tavşanların yaşadığı mutlu bir köy vardı. Bu köyde, sıradan tavşanlardan biri olan Tüylü, diğer tavşanlardan farklıydı. Tüylü, doğduğundan beri uçma hayali kurardı. Her gün, diğer tavşanlarla birlikte çimenlerde zıplayarak oynardı, ama gözleri hep gökyüzüne bakar ve uçma isteğiyle dolardı. Bir gün, Tüylü'nün bu hayali gerçek oldu. Köyün bilgesi, ona sihirli bir kanat armağan etti. Tüylü artık gökyüzünde süzülerek uçabiliyordu. Uçarken özgür ve mutlu hissediyordu. Ancak bir gün köyün huzuru bozuldu. Karanlık bir ejderha, ormanın derinliklerinden çıkıp köyü tehdit etmeye başladı. Ejderha, her gece köyün üstünden geçiyor ve ateş püskürterek köyü korkutuyordu. Tavşanlar büyük bir endişe içindeydi. Çünkü ejderha çok güçlüydü ve köyün güvenliğini tehdit ediyordu. Köyün liderleri, ejderhayı durduracak cesur bir kahraman aramaya başladılar. Tüylü, köyünün bu sıkıntılı durumdan kurtulması için bir şeyler yapması gerektiğini düşündü. Karanlık ejderhayı durdurmak için uçma yeteneğini kullanmaya karar verdi. Ertesi gece, ejderhanın köyün üstünden geçtiği sırada, Tüylü cesurca gökyüzüne yükseldi. Ejderha, gökyüzünde bir şeylerin parladığını fark etti ve bir anda karşısında Tüylü'yü gördü. Ejderha, "Sen de kim oluyorsun?" diye kükredi. Tüylü, "Benim adım Tüylü ve ben köyümü korumak için buradayım," diye yanıtladı. Ejderha, Tüylü'nün cesaretine güldü ve büyük bir ateş topu püskürttü. Tüylü, hızla uçarak ateş topundan kaçındı ve ejderhaya yaklaşmak için çevik hareketlerle manevra yaptı. Tüylü'nün stratejik hareketleri ve hızlı uçarak kaçma yeteneği, ejderhayı oldukça şaşırttı. Tüylü, ejderhanın zayıf noktalarını bulmaya çalıştı. Ejderhanın üzerindeki ağır pulların arasındaki boşluklardan yararlanarak, ejderhayı zayıflatmayı başardı. Her darbesinde ejderha daha da yoruluyordu. Tüylü, ejderhayı yavaş yavaş köyün üstünden uzaklaştırmayı başardı ve sonunda ejderhayı ormanın derinliklerine geri püskürttü. Ejderha, Tüylü'nün cesareti karşısında mağlup oldu ve bir daha köye zarar vermemeye karar verdi. Köy halkı, Tüylü'nün kahramanlığını kutladı ve ona büyük bir şükranla teşekkür ettiler.
Tüylü, artık sadece uçma yeteneğiyle değil, aynı zamanda cesareti ve zekasıyla da tanınıyordu. Köy halkı, Tüylü'nün kahramanlığını her zaman hatırlayacak ve onun hikayesi nesilden nesile aktarılacaktı. Masalımız burada sona erdi sevgili çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.